Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan kış hazırlıkları tam gaz, son hızla devam ediyor. Kızartılmış patlıcan ve biber, soslu kızartılmış biber, patlıcan nasıl saklarız? Konservesini yapacağım. Hep beraber öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olmak için sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirseniz yeni tarif paylaştığım anda size bildirim gelecektir. Evet, neredeyse yazın tüm sebzeleri konserveleyip kışa bırak saklıyoruz. Bugün de sizinle beraber patlıcan yapacağım. Evet, patlıcanlarımızı şöyle güzelce bir alıcılı soydum. İri dilimler parmak şeklinde dilimledim. Tuzlu suda bir saat gibi beklettirdim. Ve şimdi suyunu sıkacağım. Kurutacağız. Kazanı e, ateşe koydum. Yağ biraz kızarttıktan sonra hemen patlıcanlarımızı ekliyoruz. Ve patlıcanımızı ara ara karıştırarak kızartmasını sağlıyoruz. Tüm yaz e, bu yemeği yesek hiç bıkmayız. Çok lezzetli oluyor bu şekilde. Patlıcanlarım güzelce kızardıktan sonra ben hemen şöyle kenara aldım. Üşengeçliğimden olsa gerek. Ve şöyle sivri biberlerimi kattım, kenara koydum. Biberler biliyorsunuz hemen çabuk kızarıyor, kızarıyor. Hemen kenarda dursun. Ben de bir kenarda şöyle karıştıra karıştıra biberleri kızartacağım. Ben böyle sivri biber kullandım. Kıl biber var, sivri biber var, karışık. Hiç doğrama gerek yok. Sap uçlarını sadece aldım. Saplarını da e, ekledim. Onları da güzelce karıştıra karıştıra karıştırarak kızartıyoruz. Bu arada patlıcanlarımızı da unutmayalım. Yanabilir çünkü odun ateşinde. Onları da çeviriyoruz. Kesinlikle e, yapmanızı öneriyorum. Eğer sadece bu şekilde koyarsanız e, olmaz. Kavanozlar tutmaz. Çünkü e, konservelerin hepsinde su olması gerekiyor. Sıvı olması lazım arkadaşlar. Kimi bu şekilde de yapıyor ama tavsiye etmiyorum. Zaten domates deyince daha ayrı bir lezzetli oluyor, daha güzel oluyor. Sadece bu şekilde ben de sevmem ve konservelemeyin kesinlikle bu şekilde olmaz. İçinde sıvı bir su olması gerekiyor. Biz de domates koyarak onu dengeleyeceğiz. Biberlerimiz de güzelce bir kızardı. Şöyle yakından göstereyim ve çok güzel iştah kabartıcı görünüyor. Ve şimdi patlıcanlarımı biberlerin üzerine şöyle bir güzel dağıtıyorum. Tabanına düzelteceğim çünkü üzerine domatesleri dökeceğiz.
Bu aşamadan sonra çok karıştırmayacağız domates döktükten sonra. Domatesi az koyuyoruz. Bu türlü değil. Kızartma, soslu kızartma. Domatesi az şöyle soyulmuş ince dilimler halinde kesilmiş domateslerini tamamen gezdiriyorum. Tamamen kapatmıyoruz tabii ki. Bu türlü değil. Şöyle az gördüğünüz gibi bu şekilde. Hafif birazcık e, hem sulanmasını e, sağlayacak kavanozlamak için. Hem de e, bu şekilde çok lezzetli, tavsiye ederim. Normalde hepimizin bildiği bir kızar, soslu kızartma. Tuzunu ayarlıyoruz. Üzerini örtüyoruz. Bir on dakika bu şekilde pişsin. Bunun ateşi olduğu için en az beş on dakika değil, yani on dakikadan az bir kaynadı. Şöyle bakıyoruz. Domatesler erimiş mi? Domatesler gayet güzel erimiş. Bu arada sadece sık sık şöyle bir kaşıkla bu şekilde kontrol ediyoruz, dibi tutmasın diye. Ve benim odun ateşinde olduğu için tabii ki kaynaması da yeterli. Şöyle ters düz ediyorum. Karıştırıyorum ve kavanozlara dolduracağım. Bu aşamadan sonra üstünü artık kapatmıyoruz. Karıştırdıktan sonra dolduracağız. Hem daha çok kuruyacak, suyu gidecek. Zaten domates çok değil ve domates gayet de güzel erimiş zaten. İnanılmaz lezzetli. İnanın ki yaptığım tüm konservelerden de daha lezzetli ve üstelik bir öğün. Hemen kavanozu açtıktan sonra bir ısıtmanız yeterli. Bir tava koyup ısıtırsanız yeterlidir. Öğle yemeği yemeklerin yanına isterseniz böyle misafirinize gayet güzel. Ve ben konservelerken çekemedim. Çünkü e, işim çoktu. İki kazan vardı ocakta, ateşte. Ancak size bu şekilde bitiş halini gösteriyorum. <laughs> Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Ben böyle konserveledim. beş adet kavanoz çıktı. bir litre kavanozlara doldurdum. Kapağını iki bir ileri yaptıktan sonra kapatıyoruz. Ve bu şekilde başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.